Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft parodileri şehri nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce açıklamadaki linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Bu dosyada map'in linki, yani map'in dosyaları var. Şöyle göstereyim. Hepsi burada arkadaşlar. Şimdi biz bunu indirdik. Bunu nasıl kuracağız? Ee, başlat seçeneğine geliyoruz. Buraya AppData yazıp Remaining klasörüne geliyoruz. Nokta Minecraft'a girip Saves klasörünü bulduk. Save klasörünü buldu, bulduktan sonra buraya at, atıyoruz. Kapatıyoruz. Giriyoruz oyuna. Şimdi tek oyunculuğa bastık. Minecraft parodileri. Ha işte burada. Buna giriyoruz. En altta çıktı niyeyse. Sanırım yeni yüklenen haritalar en altta çıkıyor. Ha evet. Oyuna girdik arkadaşlar şimdi. Ee, ilk başta bir game mode verelim kendimize. Ee, game mode göstereyim haritayı da sizin için. İşte burada polis merkezi var bildiğiniz üzere. Güncel bir şehir. Bu iki bin yirmi bir yeni şehir yani. Burada sanırsam fakirin evi vardı. Tam bilmiyorum ben. Yani fazla bir pek izleyicisi değilim. Ee, burada işte aqua park var. Sonra başka ne var? Buraları pek bilmiyorum arkadaşlar ben. İşte burada apartman var. Burada okul var. Sonra burada yine bir ev var. Her şey burada. Araba galerisi. Çankları arttırayım. Şöyle. Bütün haritayı görün arkadaşlar. Burada camimiz var. Banka filan var. Yani her şey var. Ben bilmiyorum nelerin ne olduğunu. Burada işte stadyum varmış. Burada upuzun bir gökdelen var. Burada da yine evler var. Şurası sanırım ne olabilir? Burası pek bilmiyorum ama ben size göstereyim dedim. İşte burada binalar var. Yani kısacası map burası arkadaşlar. Siz de açıklama kısmından indirebilirsiniz. Ben hoşuma gitti burası. İstersen burada bazı bir parodi falan çekebilirim sizin için. Valla güzel yani şehir. Güncel bir şehir. Bence indirin, kullanın. Yani güzel. İsterseniz indirin, gezin. Yani istediğiniz yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Benden bu kadar. Link aşağıda dediğim gibi abone olmayı unutmayın.